Gitti mi?
Gitti. Abicim, ben sana karşı bir hata yaptım. Ya sen annemi düğüne çağırdın ya. Ben şimdi sana ne kadar teşekkür etsem az. Az yani. Az.
Bana değil. Defne'ye teşekkür et.
Neden ki?
Kına gecende bana bir şey söyledi.
Ne dedi?
Dedi ki, bir insanı en çok hata yaptığında seveceksin. En çok o zaman sevilmeye ihtiyacı olur.
Defnem ya. Defne de sana hata yaptı. Onu en çok şimdi sevmeyecek misin? Ama zaten öyle değil mi? Ya sen beni affettin. Onu niye affetmiyorsun ya?
Bilmiyorum.
Ama çok özlüyorsun.
Geçecek.
Geçmeyecek. Sen onu özlemekten gebereceksin. Böyle bir yanın unutmak istese de bir tarafın bu evrende seni mutlu edebilecek tek insanın o olduğunu bilecek.
Bilmiyor muyum sanıyorsun Yeşim?
Burada ne halt ediyorsun o zaman ya? Bak o kız kendini bizim için feda etti, feda. Yani senin delireceğini bile bile mesela düğüne gelmeyeceğini bana haber verdi. Sen ona öfke kusarken o kendini hiç umursamadı ya. Ve hem senin hem de annemin düğüne gelmesini sağladı. Sen bir itiraf etsene. Sen anneme ne kadar kızarsan kız.
Yarın beni ondan mahrum etmeyeceğin için yüreğin hafifledi. Hadi itiraf et.
İnkar mı ediyorum kızım?
E o zaman bari o da bilsin ha. Bak ben zaten Defne'ye böyle minnettarım yani. O kadar. Ama senin için de iyi bir şey yaptığını bilsin en azından.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.